Üzgünüz. iki puan kaybeden taraf olduğumuzu düşünüyorum. Bütün oyun
Yılport Samsunspor'da beklenen oldu ve teknik direktör Bayram Bektaş'la yollar ayrıldı.
kötü bir golle başladık.
Şampiyonluk parolasıyla başladığı ligde sadece ligin ilk maçında Altay'ı yenebilen Samsunspor, beş haftalık periyotta rakiplerinden sadece altı puan toplayabildi.
Ancak yine golü arayan taraf olduk. Ve bir sıfır mağlubiyetle iki bir öne geçtik. Rakip on kişi kaldı. Özellikle on kişi kaldıktan sonra biraz daha oyunu yönlendiren taraf olmalıydık.
Taraftarın Eyüpspor maçından sonra istifaya davet ettiği Bektaş, Erzurumspor, Manisa F K ve Çaykur Rizespor maçlarında takımın başında kalmaya devam etti.
Ee, üst üste gelen hatalardan bir sıfır geriye düştük. Gol atmak için yine golü aradık. Gol atmak için de e, fırsatları bulduk. Zaman
Son olarak pazar günü Çaykur Rizespor maçında kaybedilen iki puanın ardından teknik direktör Bayram Bektaş'la yollar ayrıldı. Kulüpten yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Samsunspor Yönetim Kurulu'nun bugün gerçekleştirdiği toplantı sonrasında teknik direktörümüz Bayram Bektaş'la karşılıklı anlaşarak yollarımızı ayırmış bulunmaktayız. Sayın Bayram Bektaş'a bugüne kadar Samsunspor'umuza vermiş olduğu hizmetlerden dolayı teşekkür eder, bundan sonraki hayatında kendisine başarılar dileriz.
bu şekilde basit hata yaparsanız cezayı keserler.